Bağlar Belediyesi bünyesinde okul öncesi eğitimi alan minik çocuklardan örnek çevre çalışması. Bağlar Belediyesi Aile ve Kadın Müdürlüğü bünyesinde okul öncesi eğitim ve öğretim çalışmalarına katılan minik çocuklar, 1-7 Haziran tarihleri arasında kutlanan Çevre Haftası kapsamında büyüklere örnek olacak çevre bilincini artırmaya yönelik çalışmalara imza attı. Çocukların çalışmasında suyun ve elektriğin doğru kullanımı, atık malzemelerin hem değerlendirilmesi hem de geri dönüşüm için doğru toparlanması gibi projelendirmeler yapılarak bilinçlendirme çalışması gerçekleştirildi. Daha sonra cadde ve sokaklarda çöp toplama çalışmalarına katılan çocuklar, "Bize miras olarak temiz bir çevre bırakın. Yere tükürmeyin, yere çöp ve atık atmayın. Suyu israf etmeyin" şeklinde mesajlar veren çocuklar, büyükleri uyanmayı da ihmal etmedi.